Biriyle evlenmek için sadece aşk yeterli mi?
Sadece aşk yeterli mi? Şimdi aşk kadınına bunu sorarsanız bana göre yeterli. Aşk varsa gerisi hallolur. Sevgi varsa gerisi hallolur. İkinizin arasındaki kimya tutuyorsa o tutku, o sevgi, bu hemen aklıma yine bir çağrışım geldi bir gün. Adamın biri evliliğinde her gün evine paketlerle gelirmiş. Her gün paketlerle gelirmiş. Karısı da onu çok güzel karşılarmış. Yıllar geçmiş, herhalde bir 10 yıl, 15 yıl geçmiş. Adam bir gün herhalde rahatsızlanmış, bir şey olmuş. Yolda uğrayıp bir şey alacak vakit bulamamış. Kadın kapıyı açmış ve demiş ki, senin tek gözün körmüş, şaşıymış. Öyle bir şey söylemiş. Yani gözündeki bir kusuru fark etmiş. Anlatabiliyor muyum? Yani eğer kusurlarınızın görüldüğü bir zaman geldiyse orada aşk bitmiştir.
Yani onu yıllarca fark etmemiş.
Evet, boş gelince fark etmiş. Yani odak, herkesin odağı farklı. Yani sadece maddesel olarak söylemiyorum bunu. Bir gün aşk nedir? Koşulsuz sevmek, ne olursa olsun sevmek, onu hayatınızın merkezine koymak, ne yaparsa yapsın ona karşı affedici olmak, kucaklayıcı olmak, onu her haliyle kabul etmek ve sevmek. Eğer bir gün bunlardan birini yapamıyorsanız orada aşk bitmiştir. Ama aşk bitince her şey bitiyor mu? Hayır. Aşkın evreleri var. Sevgiye dönüşme evresi var. Hayat arkadaşlığına dönüşme evresi var. Birbirimizde sürekli kusur aramak yerine birbirimizle ortak yaşamı nasıl kolaylaştırırız? Nasıl birlikte olabileceğimizin en iyi haliyle güzel bir yaşam süreriz? Bizden sonra gelecek nesillere biz örnek olup ne aktararak daha iyi nesillerin açığa çıkmasına sebep oluruz. Eğer böyle bir odakta yaşıyorsanız hayat her zaman sizin için kolay akacaktır. Ama sürekli şikayet eden, sürekli kulp bulmaya, sorun bulmaya odaklı olan biriyseniz, sürekli kurban bilincinde kalmayı seçiyorsanız hem kendinize hem birlikte yaşadığınız insana hem de çekirdek ailenize, etrafınıza zarar vereceksiniz. En başta kendinize zarar vereceksiniz. Yani siz ne istiyorsunuz? Önce oturup bunun kararını vermelisiniz ve bir evlilikte aradığınız, beklediğiniz ne varsa önce siz vermelisiniz.
Evet, tek taraflı olmuyor.
Siz ne hissediyorsanız eşiniz size onun aynalığını yapacak.
Peki hızlı hızlı devam edelim.
Evet.
Çok sorumuz var çünkü. 1+1 evde yaşıyoruz. Karım çalışmıyor. Ama eve her hafta temizlikçi çağırıyor. Karım çok mu titiz yoksa tembel mi?
Karınız kendi canının kıymetini biliyor bence. <laughs> Yani şimdi bu konu tabii ki kişilerin her birine özel. Bazı insanlar kendi temizliğini kendisi yapmayı sever. Hatta çağırdığı kadınlardan şikayet eden hizmetli arkadaşlarımızdan diyeyim. Memnun kalan da var, çok şikayet eden de var. Diyor ki benim yaptığım gibi yapmıyor. Hiç kimse hiçbir şeyi sizin yaptığınız gibi yapmaz. Ama yapılandan memnun kalıyorsa eşiniz ve buna ihtiyaç duyuyorsa, bu onun için lüks değil de bir ihtiyaçsa ve bunu yaptırdığında, destek aldığında, böyle bir hizmet için başka bir çalışan hanımefendiden destek aldığında kendini daha iyi hissediyor ve bunu evliliğinde size de olumlu olarak yansıtıyorsa bence şikayet etmeyin.
Adam şurada şunu anlatıyor yani 1+1 evi kendi temizleyemiyor mu?
Temizlemek istemiyor, bu bir seçim. Yani bunu istemeyebilir. Bu ona kendini kötü hissettiriyor olabilir, yorgun hissettiriyor olabilir. Eğer akşamleyin sizinle, siz işten geldikten sonra ilgileniyorsa, güler yüzlüyse, bunu size pozitif yansıtıyorsa bence sakıncası yok diye düşünüyorum.
Bence adam burada paradan şikayetçi.
Evet, para cebinizden çıktığı için <laughs> bir de pahalandı, zam geldi, haklısınız. Bunu mutlaka ki aranızda birkaç kere konuşmuşsunuzdur. Konuşmuş olmanıza rağmen eşiniz bunu tercih ediyorsa, sırf siz söylediniz diye yapmaya çabalayıp, çünkü bu bir günlük bir şey değil. Bakın, o temizliği bir gün yapmayacak. Haftada bir düzenli yapacak ve bunu yapıyor olmak ona nasıl hissettiriyor? Önemli olan bu. Hani aranızda konuşursunuz, bütçemiz sarsılıyor, zor günler geçiriyoruz. Bu gerçekten gerekli mi? İhtiyaçlarımızın başında mı geliyor? Acaba bununla ilgili ben de ha bak, çok önemli bir noktaya değiniyorum. Karıcığım gel birlikte yapalım. Sen süpür ben sileyim. Sen yıka ben durulayım. Sen çamaşırları at ben asayım. Sen işte ütünün birazını ben yapayım sen yapayım derseniz teşvik edici olabilirsiniz. Hayat müşterek diyoruz değil mi? Çalışsın çalışmasın, çalışmıyor olması tamamen bunları yapmakla yükümlü olduğu anlamına gelmez. Bu geçmiş kalıplar.
Bak bir şey söyleyeceğim. Benim bununla ilgili söyleyeceğim çok şey var ama Allah sesimi aldı. <laughs> Şimdi bazılarınız diyor musun? O sesin gitti konuşamıyorsun.
Bu arada bunu söyleyen kadın 650 metrekareyi tek başına süpürüp silen, ütülerini yapan, merdivenleri, tuvaletleri, her şeyi temizleyen, zannetmeyin ki ben böyle olduğum için böyle söylüyorum değil.
Tercih. Kendi mi yapıyorsun?
Bunu yapmak istediğim zamanlar yaparım. Bu benim içimden gelir ve de çok da güzel yaparım. Yapandan daha iyi yaparım. Ama bazen ruh halim iyi değildir. O zaman da destek alırım.
Evet.
Tamamen ruhumu takip ederim. Yani bu kişinin, evet.
Bir de kadıncağızın hastalığı var mı, sağlık problemi var mı bilmiyoruz ki.
Evet, bilmiyor.
Diğer soruyu getirelim.
Bilmiyoruz.
Amcam evine internet bağlanmış. Fakat internet bağlanıldığı günden itibaren emekli amcam Birçok kadınla konuşuyormuş. Teyzem de bunu yakalamış. Bize şikayet ediyor. Eve internet bağlandığından beri internette kadınlarla konuşuyormuş bir de. Bir de işin ilginç tarafı diyormuş ki okuyorsunuz zaten. <laughs> Ya birbirimizden akıl alıyoruz.
Birbirimizden akıl alıyoruz diyor.
Kocamın hangi konuda akla ihtiyacı olabilir diyor.
Kocamın hangi konuda akla ihtiyacı var? Kocanızın sohbete ihtiyacı var. Kocanız konuşmak istiyor, ilgilenilmek istiyor, şefkat istiyor. Hiç tanımadığı toprakları keşfetmek istiyor diyeceğim, olmayacak şimdi.
Hak mı veriyorsun böyle?
Hak vermiyorum. Hak vermiyorum ama bu yani nasıl engelleyeceğiniz konusunda engelleyebilir misiniz?
Amcam ne soruyor acaba? Hayır, ne soruyor?
Engelleyebilir misiniz?
Mesela ben karısı olsam derim ki hayatım hangi konuda akıl alıyorsun? Yani belki gerçekten akıl alıyordur ama yani hani hangi konuda akıl alıyor?
Evet. Şimdi tam da bu sırada yine başka bir önceki programlardan birinde Instagram'dan bir beyefendi mesaj atmış. Çok üzüldüm. Onu paylaşmak istiyorum. Eğer hala karısı ve kendisi seyrediyorsa demiş ki 5 yıllık evliliğimiz güllük gülistanlık gidiyordu.
Ne oldu?
Siz şöyle bir açıklama yaptınız. Bakış açısı, bakın dikkatinizi çekerim, yanlış anlaşılmama. Bundan sonraki konuşmalarımın yanlış anlaşılmaması için bunu parantez içinde açmak zorunda kaldım. 5 yıl sonra telefonla tuvalete gidiyorum diye kabahat oldu kocam, karım. 5 yıldır benden şüphelenmeyen karım benden şüphelenmeye başladı. <laughs> Ondan sonra şu anda tartıştık, biz küsüz, ne yapabiliriz? Arkadaşlar biz burada yapıcı olmak için varız. Söylediğimiz her şey daha iyiye nasıl gidebilmek adına. Öyle anlaşılmasını istemedik. İstisnalar kaideyi bozmaz. Herkes bunu yapıp dedik ki orada şöyle bir şey değindik. Hatta çok iyi hatırlıyorum, Nur da hatırlıyor. Sizler de sürekli seyirciler hatırlayacak. Çok fazla kriter yan yana geldiğinde şüphelenebilirsiniz. Rujlu geliyorsa, başka bir şey olduysa. Yani tek başına telefonla tuvalete git. Ben de tuvalete, pardon, ay çok pardon, bak nazara geldik hep birlikte. Hepimiz tuvalete telefonla gidebiliriz. Bu tek başına bir kriter değildir. İnsanın canı sıkılır kitap okuyacağına telefonda bir şeylere bakıyor. Yani tek başına kriter bu değildir. Lütfen kocalarınıza ya da eşlerinize tersini yapanlar için de tek başına bu kriteri değerlendirmeyin. Bunu paylaşmak istedim Nur.
Üstelik tuvalette uzun süre oturup mesela telefona bakmak, kitap okumak, gazete okumak sağlık açısından iyi değil. Uzmanlar diyor ki Allah muhafaza basurunuz artar.
Evet, değil ama işte. <laughs> Yani
O yüzden telefonu götürmeyin giderken.
evet, her götüren de zan altında kalmasın lütfen rica ediyorum. Beyefendiye çok buradan özürlerimi, böyle algılandığı için özür dileyecek bir şey yok ama tek başına eşi böyle algılayıp aktardığı için paylaşma gereği duydum.
Peki Diğer soruya geçmeden önce hanımefendiye söyleyeceğim bir şey var mı?
Evet. Evet. Var, var, var.
Kocam niye kadınlarla böyle konuşuyor diyor. Sesim çıkmıyor.
Evet. Şimdi bununla ilgili kendiniz muhtemelen kaç yıllık evlisiniz. Oturup kendisine bunun sizi rahatsız ettiğini paylaşabilirsiniz. Ve eminim ki bunu böyle ayaküstü konuşmak yerine ya da gidip laf sokmak yerine ya da ikide bir de iğneleyici konuşmak yerine sadece bu konuyu konuşmak için onunla çay kahve koyun, yemekten sonra oturun deyin ki hayatım bu davranışın belki sen eğlenmek için yapıyorsun, oyalanmak için yapıyorsun, kafa dağıtma, artık ne amaçlı yapıyorsan yap. Benim yanımda yapıyor olman beni rahatsız ediyor. Her türlü yapıyor olman beni rahatsız ediyor. Şu anda ben bir şey söyleyecektim, vazgeçtim. Empati kurmanı istiyorum.
Niye vazgeçtin?
Empati kur. Yani <laughs> RTÜK'le ilgili bu konularla. Eğer bunu şöyle empati kurmasını istediğiniz için bunu yapan ben oluyor olsaydım bu sana nasıl hissettirirdi derseniz belki birazcık farkındalık yaratabilirsiniz. Daha dikkatli olacaktır diye düşünüyorum.
Peki.